Samimi Haber ekranlarından hepinize mutlu günler diliyoruz. Kasım ayındayız ve hani derler ya sağım, solum, önüm, arkam sobedir diye. Malum Kasım ayında da indirimler dört bir yanımızı sarmış durumda. Bugün bu konuyu masaya yatıracağız. Tüketici Konfederasyonu Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü bizlerle. Sayın Güllü, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum efendim. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Sayın Güllü, doğrudur değil mi? SMS'ler olsun, e-mailler olsun ya da işte mağazalardan nereden geçersek böyle dev pankartlar şeklinde indirimler görüyoruz. İnsanın içi gidiyor. Acaba diyor, gerçek mi diyor. Ve isimler de değiştiriliyor her seferinde. Şahaneler, muhteşemler. Gözümüzü mü boyuyor gerçekten yoksa bu indirimler gerçek midir?
Evet, Kasım ayı birçok firma için ve tüketici için de bir pazarlama ve bir fırsat günleri olarak, fırsat ayı olarak değerlendiriyoruz. Tabii ki bu Kasım ayı yaz sezonundan kış sezonuna geçme ve yeni ürünleri, yıl sonu stoklarını azaltabilme adına firmalar açısından da bir fırsat ayı olarak değerlendiriyor ve Kasım ayı öteden beri efsane Kasım, efsane Cuma, şahane Cuma, 11-11 gibi değişik adlarla ay boyunca sürekli bir fırsat günü olarak tüketicimize yansıtılıyor.
Hı hı.
Nitekim gerçekten çok büyük bir reklam bombardımanıyla karşı karşıyayız. Televizyonları açtığımız zaman herhalde karşımıza çıkan bu aydaki 3-4 reklamdan herhalde 2 tanesi indirimlerle ilgili olabilir. İşte e-ticaret büyük firmaların özellikle reklamlarını bol bol bu ayda görebiliyoruz. Tabii ki şimdi tüketici açısından da bu ayı bekleyen tüketicilerimiz var ama burada tabii ki şöyle de bir ihtimal ve tehlike söz konusu.
Hı hı.
Acaba bu indirimler gerçekten bir indirim mi? Yani firmaların bize söylediği işte %20, %50 indirimler gerçekten %20'lerde, %50'lerde olan bir indirim mi?
Hı hı.
Bu konuda yasal mevzuata bakmak lazım.
Hı hı.
Yasal mevzuat ne diyor? Bizim fiyat etiketi yönetmeliğimiz 2022 yılının Şubat ayında bir değişiklik oldu ve buraya bir madde eklendi. Bir üründe gerçekten indirim olup olmadığını biz bu yönetmeliğin 11. maddesine baktığımızda görebiliyoruz. Bu nedir? Kısaca halkımızın da anlayabileceği şekilde burada indirim alınacak fiyat bir ay son 30 gün içerisindeki en düşük fiyat olması gerekir. Yani şöyle örnek vermek gerekirse Örneğin bir ceket veya bir kaban almak istediniz. Diyelim ki bunun son 30 gün içerisindeki bu firma tarafından satış fiyatlarının şöyle olduğunu düşünelim.
Hı hı.
Örneğin 1000 lira, 1200 lira ve 1500 lira olduğunu düşünelim. Şimdi firma derse ki ben 1500 liralık ürünümü örneğin 20 indirim yaparak 1200 liraya satıyorum, indirimli fiyat budur derse bu işte bir gerçek indirim değil, bu yalancı bir indirimdir. Çünkü burada indirim noktası olarak esas alınması gereken en düşük fiyat 1000 liradır. Yani 1000 liranın altındaki bir fiyatla eğer satış yapılıyorsa evet burada bir indirim vardır diyebiliriz.
Hı hı.
Bunun üzerindeki tüm fiyatlar, yani 1100 lira, 1500 lira, 1300 lira, 1200 lira ne olursa olsun 1000 lira esas alınması gerektiği için bu bir yalancı indirimdir, yanıltıcı bir reklamdır ve bu konuda da reklam kuruluna vatandaşımız, tüketicimiz şikayet etmesi halinde bu firma hakkında da idari para cezaları uygulanacaktır.
Şimdi bir ürünü gördük. Üzerinde böyle çizikler oluyor. Önceki fiyatlar diye ama orada tarihte belirtilmesi gerekiyor mu? Bazı ürünlerde görebiliyoruz çünkü şu tarihten itibaren şu fiyattaydı. Üzerinde bir çizik, sonraki son fiyatlar gözüküyor. Bu istediğimiz rakam değilse o zaman mı tüketici haklarına gitmemiz gerekiyor?
Tabii ki şimdi burada hem ürünün satış fiyatı hem de satıştan önceki indirimli fiyatının mutlaka yazılması gerekiyor.
Hı hı.
Yani iki fiyat bile birlikte değerlendirilmesi gerekiyor. Ama tabii ki burada kriter olarak alınması gereken son 30 gün olayı.
Hı hı.
Burada tabii ki bunu 30 gün içerisinde en düşük fiyattan satış yaptığını eğer bir şikayet halinde satıcı firma kanıtlamak zorunda. Yani tüketici bu noktada bir kanıtlama yükümlülüğü söz konusu değil. Eğer diyelim ki siz bunu tespit ettiniz.
Hı hı.
Biraz önceki örnekten yola çıkarak devam edelim. 1000 liralık bir en düşük 1000 liraysa size de %30 indirim yapılacağını vaat ettiyse ve diyelim ki siz 1100 liraya aldıysanız bu ürünü, aradaki 700 liraya satılması gereken bu ürüne ödediğiniz 1100 lira, aradaki 400 lirayı hakem heyetine başvurursanız tabiri caizse çatır çatır hakem heyetinden bu aradaki bedeli geri talep edebilirsiniz, alabilirsiniz.
Hı hı.
Reklam kuruluna da şikayet ettiğiniz takdirde bu firma hakkında da hem soruşturma açılır hem de idari para cezaları tahakkuk ettirilir.
Peki bu bir önceki fiyat, yani bir aylık 30 günlük baz alınıyor ya, bir önceki fiyat mutlaka yazılmak zorunda değil mi etiketlerde?
Tabii ki, tabii ki yazılması zorunda.
Hı hı.
Aslında burada iki fiyat yazılıyor. Burada Son 30 gün içindeki fiyatların da yazılması tüketiciyi bilgilendirme açısından çok daha faydalı olacaktır. Yani son 30 gündeki fiyat değişikliklerini, ürün fiyatlarının satış rakamlarını mutlaka etiketlerde gösterilmesi çok daha sağlıklı olacaktır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Tüketicilerimiz bunu nasıl yapıyorlar? İşte o internet alışveriş sitelerinde ürün takibini alıyorsunuz. Yani fiyatta herhangi bir değişiklik olduğu zaman size bildirim geliyor. Artık teknoloji gerçekten ilerledi.
Hı hı.
Siz düşündüğünüz, almak istediğiniz, ihtiyacınız olan ürünü alırken bu takip yöntemiyle üründe gerçekten bir indirim olup olmadığını çok rahatlıkla tespit edebiliyorsunuz artık.
Şöyle, tüketicilerin gerçekten çok bilinçli olması gerekiyor. 2022'de dediğiniz gibi yasa geldi ama yasadan önce insanlar belki ekran görüntüsünü alıyordu, belki bir yerlere not ediyordu. Bu hani bir aylık fiyat bazı gelmeden önce, fiyat ortaya konulmadan önce gerçekten insanlar çok fazla mağdur oldukları için, böyle başvurular yapıldığı için demek ki bu gündeme geldi. Gerçekten de herkesi kolaylaştıran bir uygulama oldu. Şimdi bunun yanında bir de şu anda günümüzde birçoğumuza SMS'ler geliyor. Birçoğumuza işte yine bildirimler geliyor. O tanıdığımız, bildiğimiz firmaların yanı sıra bir de paravan şirketler ki bunlar geçici olarak Kasım ayına özel olarak kurulduğunu ilan edildiğini de biliyoruz. Bunlardan nasıl kendimizi korumalıyız? Nasıl dikkatli olmalıyız?
Tabii ki şimdi her fırsat yanında da başka insanlar için kendi açısından fırsatlar doğuruyor.
Hı hı.
Yani tabiri caizse dolandırıcılar iyi çalışıyorlar. Yani her fırsatı değerlendirmenin bir şekilde yolunu buluyorlar.
Evet.
O yüzden tüketicimiz özellikle bu fırsat günleri olarak karşımıza çıkan günlerde veya fırsat günlerinde dikkatli olmalı. Yani her firma güvenilir anlamı taşımaz veya her site güvenilir bir site değildir. O yüzden biz alışveriş yaparken öncelikle kurumsal firmaları ve kurumsal web sayfalarını, internet alışveriş sitelerini tercih etmenizde fayda var.
Hı hı.
Bilmediğiniz sitelere yönlenmemek lazım. Zaten bir fiyatta aşırı bir fiyat farkı varsa burada zaten tüketici bir durup düşünmesi lazım. Bakın bir %20'ler, 30'lar, 40'lar makul seviye olabilir ama %70'ler, 80'lere varan indirimler gibi tüketiciyi cezbeden ürünlerde mutlaka bir sıkıntı olabilir.
Hı hı.
O yüzden tüketicilerimiz öncelikle firmanın kurumsal olmasına, güvenilir olmasına dikkat etmeliler.
Hı hı.
Girdikleri özellikle arama motorlarında ilk karşılarına çıkan ve reklam ifadesi yazan sitelerden uzak durmalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü dolandırıcılar veya bu işi tüketicinin gözünü boyamak isteyen, artık öyle söylemek istiyorum, firmalar burada reklam vererek kendilerini ön plana çıkartıyorlar. Tüketici sitenin güvenilir site olup olmadığını, SSL sertifikası olup olmadığını, o baştaki kilit işaretinin bulunup bulunmadığını, siteye girdikleri takdirde firmanın irtibat bilgilerinin olup olmadığını, bir telefon numarası, bir adres, iletişim bilgileri, ticaret sicil kayıtlarının bulunup bulunmadığını, eğer varsa telefon numarası arayıp kontrol etmeleri, artık şikayet portalları var.
Hı hı.
Bu firma ile ilgili şikayet portallarında herhangi bir şikayetin olup olmadığını, o ürünle ilgili yorumları, yıldızları takip etmelerinde fayda var. Bunlar tüketiciye bir nevi ipuçları verir. O firmanın güvenilir olması ya da o ürünün gerçekten güvenilir, sağlam, kaliteli bir ürün olup olmadığı yönünde ipuçlarıdır. Bunu takip etsin tüketicimiz.
Her anlamda hepimizin gözünün açık olması gerektiğine inanıyorum. Tabii ki ülkemizde artık her geçen gün dezenformasyonla mücadele tabii ki ilerliyor. Bu işte sahte internet siteleri tabii ki her şekilde hackleniyor ama bir de onların o oltalama ağlarına düştüğümüz zaman asıl amaçlarına ulaşmış oluyorlar. Onlar bizim bilgilerimize ulaşıp bizi her şekilde kullanabiliyorlar. O yüzden de dikkatli olmakta fayda var. Kasım ayı indirimleriyle ilgili varsa yine eklemek istediklerini Sayın Güllü almak isteriz.
Tabii ki Kasım ayında firmalar çok büyük reklamlar yapıyorlar.
Hı hı.
Bu konuda Reklam Kurulumuz ve Ticaret Bakanlığı Rekabet Kurulu da ciddi anlamda takipte. Hatırlarsanız Reklam Kurulu bu Kasım ayı indirimlerine yönelik reklamları 16 tane reklamla ilgili olarak durdurma ve idari para cezası uyguladı. Biz Reklam Kurulu'ndan, Ticaret Bakanlığımızdan bu uygulamaları sürekli hale getirmelerini, yani her dönemde denetimin olması gerektiğini ve tüketicilerimizin de mutlaka şüphelendikleri, kuşku duydukları bir durum veya bir ilan varsa bunu Ticaret Bakanlığımıza ve Reklam Kurulu'na e-Devlet üzerinden hiçbir maliyete katlanmadan, hiçbir harcama yapmadan oturdukları yerden kolaylıkla yapabileceklerini hatırlatalım ve mutlaka şikayet yollarını da yapmalarını tavsiye edelim.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ederim değerli yorumlarınız ve bilgilerinizi aktardığınız için.
Ben teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Evet, Kasım ayı indirimleri bir yandan dört bir yanımızı sarmış durumda ama sahtekarların hedefinde olmamakta da fayda var. Tüketici Konfederasyonu Başkan Vekili Avukat İbrahim Güllü bizlerleydi. Bir sonraki Samimi Analiz programında yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.